AREN TV'den hepinize merhabalar. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'dan özellikle çoğunluğu Türkiye'de bulunan Suriyelilerin geri dönüşünü hızlandıracak bir hamle geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad 21 Aralık 2022 tarihinden önce işlenen suçlar için genel af sağlayan kanun hükmünde kararnameyi imzaladı. Kararnamenin ülkedeki asker kaçaklarına yönelik olduğu ifade ediliyor. Zorunlu askerlikten kaçan kişilerin 3, ülke dışındakilerin ise 4 ay içinde teslim olmaları halinde hapis cezasından muaf tutulacağı açıklandı. Af ilanı ülkeden göç eden Suriyelilerin dönüşü açısından önemli bir adım olarak görülüyor. Öte yandan Suriye İçişleri Bakanı Tümgeneral Muhammed El-Rahmun, bakanlığın yerinden edilenlerin ülkeye dönüşlerini sağlamak için gerekli tüm kolaylıkları sağladığını söyledi. El-Rahmun, bakanlığın yerinden edilmiş kişilerin Suriye vatandaşı olduklarını kanıtlayan herhangi bir belgeyle girişe izin verdiklerine dikkat çekti. Haberimiz bu şekildeydi değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.